Evet, bir sorun oldu galiba, alamadım ben sizi, göremedim adınızı.
Evet, evet.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ee, bize biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii, e, otuz altı yaşındayım. İki çocuk sahibiyim.
Güzel.
Uzun süreler e, profesyonel voleybol oynadım. Türkiye'de ve İspanya'da.
Hı hı.
E, çocuk sahibi olmak için voleybolu bıraktım ve e, yemek bloğuma devam ediyorum.
Güzel bir tercih olmuş.
Kesinlikle.
<laughs> Ee, Thermomix'le nasıl tanıştınız?
<laughs>
Neler yapıyorsunuz Thermomix'le?
Aslında Thermomix'le tanışmam geçen seneye, seneden başlıyor.
Hı hı.
E, İspanya'da tanıştım.
Evet.
Biliyorsunuz Avrupa'da Thermomix çok fazla yaygın.
Evet.
Her evin mutfağında olan bir mutfak aleti. Ve hatta burada e, kafelerde de e, ve restoranlarla da e, Thermomix'le yemek yapılıyor. O yüzden e, tanışmak çok rahat oldu benim için. Çok fazla workshop izledim. E, çok fazla tanıtım izledim. Ondan sonra almaya karar verdim. E, aldıktan sonra yani kendim mutfaktan çıkamaz halde buldum. İnanılmaz lezzetli şeyler yaptım. Çok fazla yemek çeşitliliği var. Ondan sonra yani evimizdeki düzeni çok fazla değiştirdi Thermomix.
Sizin çocuklarınız bebek mi yoksa büyüdüler mi?
İkizler dört buçuk yaşındalar.
Maşallah.
Yani şu an aslında tam da onlara hitap ediyor.
Maşallah. Hı hı.
Çünkü ya oyuncak Thermomix'leri var mesela.
Evet.
Oyuncak Thermomix'i artık kenara bırakıp normal Thermomix'le yemek yapmaya başladılar. Daha çok dondurma yapıyoruz ama e, onların da ilgi odağı haline geldi.
Hı hı.
Yani ailemizde eşim, çocuklarım ve ben hepimiz Thermomix'i kullanıyoruz.
Evet.
E, yani çok memnunum.
Neler pişiriyorsunuz mesela?
Neler? Çok fazla şey pişiriyorum çünkü e, biliyorsunuz yemek blogum da var.
Hı hı.
Thermomix ile ilgili ve Thermomix İspanya'ya e, tarifler hazırlıyorum.
Evet.
O yüzden buradayım.
Ne güzel.
Şu an tanıtım var kitabın. E, çok fazla risotto e, tarifi var. Risotto yapıyorum.
Sevilen bir tarif.
Kesinlikle. Yani e, dünya mutfaklarını karıştırmayı çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Genelde İspanyol mutfağı, Yunan mutfağı, Türk mutfağını çok seviyorum. İşte gazpacho, paella, İspanyol mutfağından en çok sevdiklerim.
Hı hı.
Türk mutfağında da ya mesela acı badem kurabiyesi bu temel yemek kitabındaki inanılmaz lezzetli bir tarif.
Evet.
Onu pişirmeyi çok seviyorum.
Bizim şu an yaptığımız tarifi hiç denediniz mi, tereyağlı bisküvi? Bize o da çocuklara uygun.
Evet, evet,
Tabii yetişkinlere de uygun bir bisküvi. Ben de çok seviyorum.
evet.
Ama çok e, güzel ve sağlıklı aslında. Hani kendi e, bildiğimiz malzemelerle yaptığımız için güzel oluyor.
Kesinlikle o tarifi denedim. O tarif inanılmaz lezzetli bir tarif.
Evet. Hı hı.
Ve şuna değinmek istiyorum. Mesela e, Thermomix'te benim en sevdiğim özellik şu. Mesela bize bir kitap geliyor, temel yemek kitabı.
Hı hı.
Açtığınızda bir resim görüyorsunuz. Yani onun aynısını yapabilmek. Bu çok önemli.
Birebir tutturmak aslında bir şef edasında e, hem malzemeyi hibe etmeden, yani hiçbir şekilde ziyan etmeden e, birebir tarifi şef edasında yapabiliyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Aslında gerçekten en güzel özelliği o.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Ben bu özelliğinden dolayı çok memnunum. Çünkü yani şöyle bir şey var. Bir sürü yemek kitabı sahibi olabilirsiniz. Bir sürü makine sahibi olabilirsiniz. Ama yani tecrübemizden edindiğimiz kadarıyla aynı olmuyor. Ama sadece Thermomix'te ben mesela bunu başarabildim. Çünkü çok fazla alet kullandım. Çok fazla, yani on beş senedir yemek bloğum var.
Hı hı.
İspanyol tarifler, Türk tarifler. Ve en memnun kaldığım makine Thermomix. Yani en garanti tarifi veren, kitaptakiyle birebir uyan Thermomix.
Ölçülü, evet, ölçülü ve her şeyi yine kendi içinde yapabildiği için aslında evet dediğiniz gibi en garanti tarifler burada oluyor.
Kesinlikle.
Sizin tavsiye ettiğiniz bir şeyler var mı kullanıcılarına, yeni alacaklara, kullananlara?
Aslında var. Ben de almamak için çok direnenlerdenim. Çünkü gerçekten hani bilemediğim için. Sonrasında araştırmaya başladığımda ve aldıktan bir ay sonra edindiğim şu. Tuğba, nasıl böyle bir aleti kaçırırsın? Ya da neden bu kadar geç kaldın?
Hı hı.
Şöyle bir şey. Bizim aile olarak, e, en sevdiğimiz özelliği şu. Birincisi, Thermomix aldıktan sonra ailemizdeki yemek çeşitliliği çok fa-, farklılaştı.
Değişti.
Çünkü genelde ailemizde şöyle vardır. Hani, e, yemeklerimiz geneldir. Sevdiğimiz şeyler yapılır. Hani iki haftada bir belki menü değişir. Ama bizde böyle değil. Her güne farklı yemek yapıyoruz ve yani günde üç öğün farklı yemek ve sadece Thermomix yapıyoruz.
Lafınızı çok kısa böleceğim. Bunun sebebi şu, aslında biz geleneksel besleniyoruz.
Tabii.
E, bildiğimiz tarifleri yapıyoruz ki böyle kullandığımız malzeme ziyan olmasın.
Evet.
Hani yanlış bir şey yapmayayım, ben akşama yemek hazır olur mu olmaz mı riskine girmemek için aslında sadece bildiğimiz tarifleri sürekli evde tekrarlıyoruz.
Evet, evet,
Yani ben kendi adıma öyle yapıyordum. O yüzden Thermomix'te neden gönül rahatlığıyla deneyebiliyoruz?
evet.
Sizin de söylediğiniz gibi hem e, tarif çeşitliliği hem de her şeyin orada yazılmış olması, tariflerin hazır olması bize kolaylık sağlıyor.
Evet. Kesinlikle öyle. Yani ben çok memnunum. Bende şu an iki tane Thermomix var. İki tanesi bile anca yetiyor.
<laughs>
Gerçekten. Ee, al- almak isteyenlere şöyle bir tavsiyem var.
Hı hı.
Yani zamanımız kısıtlı. Biliyorsunuz herkes çalışıyor, herkesin işi gücü var, evimizde çocuklarımız var ilgilenmemiz gereken.
Evet.
Birincisi evdeki mutfaktaki geçirdiğiniz süreyi kısaltıyor. Sağlıklı yemekler hazırlıyor.
Hı hı.
Ben mesela çocuklarım artık dışarıdan hiçbir şey almıyoruz.
Birçok şeyimizi kavanozlayıp kendimiz yapıyoruz.
Hep kendiniz yapıyorsunuz.
Evet evet. Hatta bahçemizde şöyle göstermek istiyorum. Yetiştiriyoruz, kurutuyoruz, baharatlarımızı bir- birçok şey yapabiliyoruz. Yani bu ne demek?
Evet, baharat öğütebildiği için zaten e, tane baharat alıp kendiniz öğüttüğünüzde en azından içinde bir şey karıştırmadan has gerçek baharatı kullanmış oluyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle yani şu an dışarıdan almak mı, evde yapmak mı? Şu an evde yapmak bana daha kolay geliyor, inanın. Çünkü mesela hani yoğurmaktan bahsediyorum, bir ekmekten bahsediyorum.
İçiniz rahat oluyor. Hı hı.
Bildiğiniz ve sevdiğiniz ve temiz malzemeleri karıştırma kabına koyup sadece iki dakikada yoğurup ekmek sahibi olup iki dakika. Yani ben dışarıya markete gittiğimde daha fazla zaman harcıyorum.
Evet.
Ve düşünün yani içinde ne olduğunu biliyorsunuz ve çocuklarınıza güvenle yedirebiliyorsunuz.
Doğru.
Bu çok önemli bir şey.
Ve taze, yani kendi canınız istediği zaman taze bir şekilde yapıp e, hazırlayabiliyorsunuz.
Evet.
Mesela buna ek makarna hamuru da yoğurabilirsiniz. Ya da akşam canınız pizza çekti. Arayıp dışarıdan söylemek yerine pizza hamurunu da yine ilk dakikada yoğurup işte malzemelerin üzerine e, serpip yine pişirebilirsiniz. Onlar da çok güzel alternatifler oluyor.
Yani pizzayı dışarıdan söyleyip gelmesi inanın daha uzun.
Doğru.
Yani iki dakikada hamur yapıp fırına vermek gerçekten daha kolay.
Hı hı.
Bilmiyorum, ben, bana çok kolay geliyor çünkü ben artık tencere ya da başka bir şeyle yemek yapmıyorum.
Aynen öyle.
Benim evimde sadece Thermomix var. Ben sadece Thermomix yapıyorum. Çünkü her şey yapabiliyorsunuz.
Evet.
Ve aynı anda mesela üç yemek yapabilen başka bir makine bilmiyorum ben.
Bence yok. <laughs> Ben de bilmiyorum.
Yok değil mi? Kesinlikle. Yani ben burada yaşıyorum ve blog sahibi. Hani çok fazla e, araştırdığım için gerçekten yok.
Hı hı.
Yani düşünün otuz beş dakikada size bir makine üç tane yemek sunuyor. Ve siz otuz beş dakikada elinizi makineye sadece bir tuşa basıyorsunuz ve ondan sonra çocuklarınıza zaman ayırabiliyorsunuz.
Hı hı. Pişirin. Evet.
Belki bir kitap okuyabiliyorsunuz ya da eşinizle ilgilenebiliyorsunuz. Yani zamanı kazandırıyor.
Ya da işten geldiyseniz, çalışan bir insansanız onu orada hazırlayıp kendiniz dinlenebiliyorsunuz en azından.
Evet.
Biraz kafanızı toplayabiliyorsunuz o, o arada.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı Tuğba Hanım?
Ben son olarak almak isteyenlere eklemek istiyorum.
Hı hı.
Yani ben de direnen bir <laughs> insan olarak bilmediğim için. Ee, bence kesinlikle tecrübe edin. Hem ailenize ekonomik açıdan da bir katkı sağlamış olursunuz. Çünkü dışarıdan almayıp tamamıyla evde ürete-, üreteceksiniz her şeyinizi. Hem de yani şu dönemde çocuklarınız ve aile sağlığınız bakımından kesinlikle her şeyi evde yapmak yani büyük bir şans.
Daha sağlıklı.
Hem sağlıklı hem de büyük bir şans. O yüzden ben herkese, e, Thermomix'i tavsiye ediyorum.
Kesinlikle.
Mutlaka deneyin. Mutlaka sahip olun. Farkı ancak bir ay sonra kullandıktan sonra neden ben bu kadar geç kaldım diyerek anlayacaksınız.
Vazgeçemeyeceksiniz diyelim.
Evet, kesinlikle.
Çünkü bütün kullanıcılardan daha sonra aldığımız yorumlar bu şekilde oluyor. Ben çok teşekkür ediyorum yayına bağlandığınız için, bize bu güzel bilgileri verdiğiniz için İspanya'dan.
Evet. Rica ederim.
Çok teşekkürler.
<laughs> Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Siz de öyle. Size kolay gelsin. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ee, ben demin size göstermiştim. Biz şimdi malzemelerin hepsini karıştırma kabına ekledik. Karıştırdık ve e, çok az bir şekilde şu hale getirdim. Yoğurdum mat-, hamur matının üzerinde. Şu boyutta toplar elde ettim. Şu şekilde. Şu boyutta. Bir kısmını şekere buluyorsunuz. Şekeri buladığınız kısım üste gelecek şekilde tepsiye yerleştirdikten sonra çatal yardımıyla üzerine şöyle hafif bastırırsanız şöyle çok güzel bir şekil elde edebilirsiniz. Ben tabii birazdan bunları tamamlayacağım. Hazır olanını size tekrardan göstermek istiyorum. on yedi yirmi dakika yüz seksen derece fan ayarındaki fırında pişirebilirsiniz. Yani Thermomix'te tereyağlı bisküvi hazırlamak aslında bu kadar kolaydı. Bir sonraki canlı yayınımız e, Cuma günü. O güne kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.